Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Beyler Gökhan Şen burada. Bana 4 tane All Star kuş getirmiş. All Star kuş getirmiş. Kuşları tanıtacak Gökhan. Gökhan'ım hoş geldin ilk önce.
Hoş bulduk.
Abi deminki kaza çok fena bir kazaydı benim için.
Hepinize.
Ben böyle bir şey
Ama çok uğraştı Levent Kuş. Rüzgarın da şeyle 5 kere gelip indiremeyip kısa tur yaptı. Bıraktı kendini. Artık canı gitti.
yapacak bir şey yok. Yani çok
Böyle kuşlar havasını bulduğu zaman çok iş yapar.
abi ben eyvallah.
Emeğine sağlık. Güzel kuşlar.
Evet arkadaşlar, Gökhan kuşları getirdi. Tek tek tanıt abim, kuşları tanıt abi.
Biliyorsun Levent, sen bu beyazı geçen gün araziye geldiğinde de istedin.
Evet.
Beyaz eke. Taklayı döndü, kestik, ekelikte indirdik, uçurtuyor. Bir kardeşi yine bizde. Sazlı Arap. Gördün sen orada.
Evet.
Kuş o zaman hazır. Kaç tane atladığını söyleyeyim arkadaşlar, inanmaz. 100'ün üstünde atladı arkadaşlar.
Beyler duyuyorsunuz, yüzün üstünde atlıyor bu beyaz beyler.
Evet. Bunun içinde yazdırdığı baş sayısı 20'nin altına düşmedi.
Yüzün üstünde atlıyor.
10 metre, 12 metrelere çıktı ama 6, 8, 10, 12, 13, 3 takla, 5 takla, 6 takla oynuyor. Kuş kızdı. Babasıyla eşe attım. Eş aldı. Artık eşten sonra bir ufak ister daha yumurta yavru hiç görmedi. İster kızgınlığını geçirdikten sonra hemen uçursunlar, 2 saat uçar. 2 saat uçar. Artık kaç tane atlayacağına o zaman karar vereceğiz. İsterse yavru yumurta gösterip uçursunlar. Hazır kuş. Bu kuşu istediğinde evet.
Beyler duyuyorsunuz, hazır beyler, 100 tane üzerinde atlıyor dedi. Ama 10 metre, ama 12 metre, ama 7 metre. Değil mi?
Evet, bu yavruluktan sonra direkt ekeliğe geçti.
Beyler bu kuş eke beyler.
Direkt yavru hırsıyla şu anda yavru oyunu yapıyor zaten.
Yavru oyunu yapıyor. Alın değerlendirin beyler. Müthiş bir kuş.
Bu kuşların
Tam girmiş onda çekiyordum tam arkanda.
nereden olduğunu isim vermeyeceğim. Sadece alan kişiler bilsin, sen söyle. Zaten babada marka var.
Tamam, sen bana söylersin.
Bu beyazı.
Beyaz arkadaşlar bakın.
Bu da onun bir alt yuva kardeşi. Yine kardeş bunlar.
Beyler beyazın kardeşi bu.
Beyaz dişiydi arkadaşlar. Bu da büyük bir ihtimalle erkek olacak.
Cici baş Arap.
Evet, cicibaş. Bu da onun bir alt yuva kardeşi. Bu da bir kardeşi yine bizde uçuyor. Bir kardeşini sana verdik. Bunu beyazın bir kardeşini halasıyla vuracağımız için artık biz erkek dişi ayırdık yine. Yine bu kuşlardan devam edeceğim. Bu yavru bakın. Daha 3, 6, 6 tane tele var. Kuş hazır. 2 metrelere iniyor. Atlamalara başladı. 10 gün uçurtup kaç tane de karar verirseniz yazılır başına. Siz kendiniz karar verip yarışa atacaksınız.
Kaç tane atlıyor şu anda Gökhan bu?
Şu anda yazdırır baş az yapıyor. 3 tane 5 tane ama 30 taneye yakın atlıyor.
Beyler 30 tane atlıyor diyor, daha yeni diyor.
Ha bu nasıl yazdırır baş yapmıyor? Metreyle alakası yok. Daha sıkmadı kendini. Sadece sıkmadı.
Ha, anladım, anladım.
Anladın? Geliyor böyle ağır ha ta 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 sıkmadı.
Ta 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 diyor.
Yani bizim yarış düzümüze göre değil. Ama sıktığı zaman ne yapacak? Kendiniz göreceksiniz arkadaşlar.
Beyler cici baş Arap.
Evet. Bu da o beyazın bir alt yuva kardeşi.
Cici baş Arap. Beyazın bir alt kardeşi.
Bu ikisinin babası.
Beyler Arap'la beyazın babası.
Evet. Bu taklayı döndü, kestik, yavrularını aldık. Ben bu kuşlardan devam edeceğim çünkü. Bu kuş da yavrulukta taklayı dönüp kesti. Arkadaşlar şöyle yakışıklı bir Arap. Onların babası. Kanat verip uçurtabilirsiniz de, isterseniz de kuşlarınızda deneyin veya bunlarla deneyin.
Arkadaşlar bu Arap kimin kuşuydu ya? Bilirsiniz değil mi? Çok önemli bir isim kuşuydu.
Ben sana söyleyeyim, sen alan kişiye söylersin sadece.
Ama şimdi öz kapı malı.
Öz kapı malı diyeyim ben. Heh, öz kapı malı bunlar.
Aynen. Aynen. Evet beyler Arap erkeği gördünüz.
Yani bunların soyu her sene kupa alıyor. Biliyorsun. Her sene. Geçen sene 4 kupa aldı MGF'de.
Evet beyler.
Bu sene şu anda hala ikinci falan herhalde. Yine bunların ya abisidir ya amcası.
Evet. Atladı arkadaşlar bizimki de bu arada. Evet Gökhan kafana göre takıl. İster yaz ister yazma. <laughs>
Öz kapı malı dedim. Bilen bilir. Bunların soyu bunun.
Söylesem isim söylem bir şey fark etmez ki.
Ya yok, onlar biliyor. Bunlar Kurtköy AŞ'den Metin Karabulut'tan aldım.
Beyler Kurtköy AŞ Metin Karabulut.
Ve bunlardan ben devam ediyorum. Ha, devam ediyorum. Ama ben daha çok beğendiklerimi yine ayırdım kendime. Bunun abisi 2 sene önce 39 fişekle TGF'de rekor derecede şampiyon oldu.
Evet beyler abisi 39 baştan rekor dereceyle şampiyon oldu.
Evet, yazdırır başta. Şampiyon oldu. Şimdi bunlardan ben de yine devam ediyorum.
Abisi beyler bu kuşun abisi.
Var bende. Var ama ben daha biliyorsun yani daha arayışlardayım yani.
Anladım.
Daha iyisi, daha iyisi.
Arayış biter, kuşçuluk biter zaten. Evet beyler bir tane yavru var.
Abi bunun da bir tane mavi mavi ayna kuyruk.
Ben en çok o yavruyu beğendim. Ben bu yavruyu çok beğendim arkadaşlar.
Ha, bu nedir abi? Bu bizim kuşta Ramazan Ölmez'in kuşunu girdik. Bir yavrusunu kendimiz uçuruyoruz. Taklayı döndü havada çat pat yapmaya başladı arkadaşlar.
Evet dişi yavru beyler.
Daha yavru bakın da 3, 6, 7. Daha bir iki tane kanat atmış. Bu da yavru arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu da Ramazan'da benim kuşun kırması.
Yani Metin Karabulutlarla Ramazan Ömer'in evet.
Ramazan Ölmez'in kırması. Şimdi bunu nereden çıkardık? Metin Karabulut'un dişisine isimsizler. Ferman abinin kuşu da ben kırıyorum ya.
Aynen.
O arada ondan dişi ufaktı. Biraz büyüsün dedi. O aradaki boşluğu bunlarla değerlendirdik. İkisini kırdık, bir denedik.
Anladım.
Ben ilk kez sana kuş veriyorum.
Eyvallah.
Biliyorsun. Ve zaten benim iki takım kuşum var.
Evet.
Benim 4 tane Arap'ım var arkadaşlar. Başka kuşum yok. Bu Araplardan geliyor bu kuşlarımda.
Evet. Evet beyler Gökhan Şen İGF baş hakemi.
Bu iki tane verdiklerim hazır. Ne yapacaklarına emek verip kendileri çok az emek verecekler. Alışma süresi geçtikten sonra bir hafta 10 gün. Kendileri.
Ondan sonra da Allah kerim.
Ondan sonra ne yapacağını belli değil.
Evet beyler bu kuşlar akşam saat 9.30'da yayında olacak. Gökhan kardeşim de yayında olur. Bir de bana yardım eder. Tamam ben bir şey ama beyler
Ben girerim. Gireceğim. Zaten anlattım. 3 tane kuş var zaten.
ya şimdi bu yayın herkes izlemiyor. Akşam yayına girip izleyenler var.
Ha tamam, ben yine gireceğim.
O yüzden diyorum.
Alana hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar alan arkadaşım hayırlı olsun dedi Gökhan. Beyler Ben hala deminki olaydayım. Ben şoktayım. İnanın bana beyler şu şoka girdim. Böyle bir şey yok. Şokta hiçbir şey kalmamış. Yan tarafta BİM vardı. BİM'e girecektim. Ben şoka girdim. Beyler 1000 kere kaldır. Bir tanesi bu hareketi yapmaz. Nasıl olduysa.
Abi oluyor işte.
Şaşırdım kaldım arkadaşlar ya. Şaşırdım kaldım ya. Dün çok uçtu. 2,5 saat uçtu. Dün çok çalıştı. Acaba dedim bugün de olur mu? Omuzu attı. Benim gibi usta bir kuşçu. Onu bir gün dinlendim. Yarın atsaydı daha iyi olurdu. Ama maalesef olmadı. Hatta he?
İzleyicimiz çok mu? Var mı? İzleyicimiz var herhalde.
Ben canım, ben şu an video çekiyorum.
Ha, video çek.
Videoyu paylaşacağım.
Bu beyazı sen geçen geldiğinde, hatta beyazı ver dediğinde ertesi gün ben sana telefonda ne dedim?
Aynen. Vermedim.
Levent dedim, yüzün üstünde atladı. Bir deneyelim, biz de yarışmacıyız. Kızdı. Bizde çok kuş var. Hüseyin'in huyunu da biliyorsun. İki tane çakmaklı var. 2'şer buçuk saatten 5 saat sırf onlar sürüyor. Bunun şimdi kızgınlığını bekleyeceksin. Acaba yumurtada mı yavruda mı falan filan.
Aynen.
Yani zaman öbürlerinin de sırf seninle ilk kez kuş verdiğim için bir tanesini sana bir tanesini kendime ayırdım.
Eyvallah Gökhan'ım. Arkadaşlar akşam saat 9-9.30 arası yayında olacak bu kuşlar. Beyler kaçırmayın. Bu kuşların ana kökeni Metin Karabulut'tur. Yani Günay Karaman, Metin Karabulut. İki ortaklar. Hani Kurtköy AŞ'nin kuşları. Gökhan da kendi kuşlarına girdi.
Yok, bunlar direkt onların. Ben direkt onlardan kendim yavru alıyorum.
Direkt onları.
8 tane yavru aldım. İkisini kaybettim. İkisini buraya getirdim. İkisi uçuyor. İkisi de damızlık.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi anladım. Tamam arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Son kez bir şey söylemek ister misin?
Yok, hepinize arkadaşlar, Levent'in bu kuşu gerçekten sesli, güzel, metreli kuştu. Şanssızlığı kuş kendini indiremedi. 5 kere geldi. 3 takla 5 takla indiremedi. Levent bu uçum işini güzel yapıyor. Hayırlısı olsun. Kuşu yanık yaptı. Bir dahakine herhalde nasıl oynayacağını ben de merak ediyorum. Hep beraber göreceğiz ama rüzgarını da bulması lazım.
Aynen öyle. Aynen. Evet arkadaşlar akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Asmana sokmadı. 300, 150. İkincisi de 150, 450. Ama yanık yaptı. 100 lira.
Aferin sana kızım be. Nereye gittin be?
Anladın mı?
Oy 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 oy.
Klasmana sokarsan 100 lira yanık yapar.
Allah'ına kurban. Burak'cığım beyler, Burak misafirim. Kaç metre Burak'cığım?
Abi 50 metresi rahat var.
Kaç takla saydı taklasını?
Saymadım abi onu ama 50 metresi var.
<laughs> Var değil mi 50 metresi?
Aynen öyle abi.
Kaçta giriyorsun yayına?
Kaçırdı. Bas bas bas! Aslanım bir sakızım be. Evet Burak abi kaç metre?
Abi 3 takla 40 metresi var. Maşallah abi.
Ben yayını kapatayım açayım bilmiyorum ki. Yani izleyelim sonuna kadar.
Evet Burak, yine sana soracağız. Bak şimdi sen şu an canlı izliyorsun çünkü.
Abi sabit 3 takla 30-40 metre oynuyor abi maşallah.
Arkadaşlar kuşumuz havada. Ben yayını kapatayım. Yayını kapatayım. Kuşumuzu izliyoruz. Misafirim geldi Burak. 2 senedir gelmiyordu. 2 sene oldu mu Burak? 2 sene olmuştur.
Hemen hemen oldu abi.
2 senedir gelmiyordu. Yine geldi, kuş izliyor. Arkadaşlar inanın hala şoktayım. Bu kuş nasıl bugün bir hatayı yaptı.
Gerçekten.
Vallahi ne moral kaldı ne bir şey kaldı. Neyse arkadaşlar. Nazar boncuğu olsun. Akşam yayında görüşmek üzere. Biz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.